Evet Hürrem, bekliyorum. Tercüme et. Belki Leon'un neden ansızın gittiğini anlarız. Evet, ne yazıyor?
Saray, sarayda bir türlü kendimi kabul ettiremedim. Ustalar gitmemi istiyor. Sevmiyorlar beni burada. Ha, burada yazısını okuyamadım. Karışıyor.
Bir sonraki sayfayı çevirin sultanım. Zira orada sizin ve hünkârımızın adı geçiyor. Şayet okumak istemiyorsanız ben Rusça bilen bir cariye getireyim.
Gerek yok, ben okurum. Bugün Has, Hasbahçe'de Hürrem Sultan ve Sultan Süleyman'ı ilk defa beraber gördüm. Kalbim yerinden fırlayacaktı. Hürrem Sultan mutsuz gözüküyordu. Benden resimlerini çizmemi istediler. Nasıl yaparım bunu? Ona Onu her gö gö gördüğümde...
Evet.
E, e, onu her gördüğümde nefes, nefesim kes kesiliyor.
Hünkârım, paşam.
Hayrola Sümbül, nedir bu telaşın?
Dilim varmıyor hünkârım.
Söylesene be adam.
Hatice Sultanımız
Ne oldu sultanıma?
az önce bir haber geldi. Sultanımız canına kıymış.
Ne yaşadığını söyle çabuk.
Billahi bilmiyorum paşam. Canına kıymış dediler.
Hatice!
Valideme haber verdiniz mi?
Daye Hatun şimdi yanındadır hünkârım.
Allah'ım sen koru Hatice'mi.
Nilüfer, hemen has bahçeye in. Terasın altında bir yerde defter var. Kimseler bulmadan al sakla onu.
Tamam sultanım.
Koş koş.
Annem kaldı.
Ay parçam benim. <laughs>
Hatice Hanım'ın yanına mı gittin?
Evet. Benim için öp dedi.
Esma, Nilüfer nerede?
Sultanım.
Ha. Esma sen Mihrimah'ı içeri götür. Defter nerede? Nereye koydun? Kimse gördü mü alırken?
Sultanım. Bulamadım, yok.
Nasıl yok? Söylediğim yere bakmadın mı?
Dediğiniz gibi hemen gidip baktım. Her yeri aradım. Lakin yok.
Ne demek yok, yok?
Vallahi suçum yok sultanım. Koşarak gittim.
Eyvahlar olsun. O defter başka birinin eline geçerse ne olur biliyor musun? Beni mahvederler.
Ben gidene kadar biri almış belli ki.
Hı. Git bana Gülay'ı bul. Hemen!
Mustafa'm, Allah sana uzun ömür sıhhat versin. Sen olmasan ne yaparım ben?
Halam nasıl? Üzüntüden hasta mı olmuş?
Onun gibi bir şey. Hadi geç içeri, üşüyeceksin.
Hoş geldiniz sultanım. Ben de sizi dairenizde bekliyordum.
Bir şey mi oldu?
Bunu hasbahçede buldum. Terasın altındaydı.
Ne bu?
Bilmiyorum. Lakin Hürrem'le alakalı olabilir. Zira cariyesi Nilüfer'i gördüm sonra. Bütün bahçeyi deli gibi aradı. Gidip sordum, bir şey söylemedi. Rus lisanında yazılmış. Malum. Hürrem de oradan geliyor.
Cariyesi telaşla aradığına göre mühim bir şeyler olmalı içinde.
Sultanım, merak içindeyim. Beni neden çağırdınız?
Gülşah dün bahçede bir şey bulmuş. Öyle sanıyorum ki Hürrem'e ait.
Benimle alakası nedir?
Senin anladığın lisanda yazılmış. Rusça. Malum, herkese güven olmaz. Bilhassa seni istedim. Al şunu oku da neymiş anlayalım.
Paşa Hazretleri, sultanımız gitti, Allah kavuştursun.
Geçelim bunları Hürrem Hatun. Zira mevzumuz başka.
Öyle mi? Neymiş mevzumuz?
Leo'nun defterini sen aldın değil mi? Bu yüzden rahatsın böyle.
Hangi defter?
O defter olmadan da mahvederim seni.
Hiçbir şey ispat edemezsin. Artık beni tehdit edemeyeceksin paşa. Elinde bir şey yok. Süleyman, ben de paşamıza sabrediliyordum. Malum, sultanımızla ayrı düştüler.
Sayılı gün tez geçer. Mühim olan sıhhati. Gel Pargalı.
Söylesene ne yazıyor?
Mühim bir şey değil sultanım. Cariyelerden biri günlük tutmuş.
Cariyelerden biri.
Evet. Saraya gelene kadar olup biteni yazmış.
Gülşah, Hürrem'in cariyesi nereliydi? Rusça biliyor mu?
Üsküplü o sultanım. Onun işi değil bu.
Nilüfer yana yakıla bu defteri arıyormuş. Kesin bir şey var. Hürrem'in adı geçiyor mu?
Yok sultanım, geçmiyor.
Bana doğruyu söyle. Hürrem'in bir sırrı mı var içinde? Eğer öyleyse ve söylemiyorsan...
Haşa sultanım, ne haddime.
Doğru düzgün oku şunu. Her kelimesini bilmek istiyorum.
Elbette okurum. Lakin paşamızın emri var. Derhal saraya dönmem gerek. İsterseniz alayım bunu. Bir güzel okur çevirir, sonra size getiririm.
Hayır. Defter burada kalacak. Yarın gelip burada okursun.
Siz nasıl isterseniz.
Nigar Kalfa geldi mi?
Görmedim daha ama gelecektir.
Hele bir arkamdan iş çeviriyor olsun. Bak o zaman ne ediyorum ben ona. Ver şu defteri.
Sultanım başka bir yere mi kaldırdınız? Yok burada.
Hayır. Sen koydun ya, iyi bak.
Sultanım yok burada.
Nasıl? Nerede bu? Kim aldı?
Beni yalnız bırakın demediniz.
Ne oldu birden? Hani artık orada kalacaksın?
Paşamız ihtiyaç duymadı.
Bırak şimdi bunu. Ne yaptığını biliyorum.
Sultanım, ben...
Sakın inkar etme. Sen aldın değil mi?
Neyi?
Defteri diyorum. Sen aldın. Nereye sakladın? Ver çabuk onu bana.
Benim haberim yok. Kayıp mı oldu defter?
O defteri geri istiyorum. Bul ve getir. Aksi takdirde bu mevzuyu İbrahim Paşa ile konuşacağım.
Sultanların en kadir kıymet bileni.
Ne oldu gene?
Dün geceden beridir sizi arıyorum.
Buldun işte, anlat.
Sultanım, Nigar Kalfa'yı eski saraya yolluyorlar.
Neden?
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım. Validemiz diğer sarayda vazifelendirmiş. Lakin İbrahim Paşa'mız orada da istemiyor. Hünkârımızın hareminde de değil artık. Velhasıl kelam, Nigar Kalfa'yı eski saraya yolluyorlar. Allah rızası için bir şeyler yapın. Engel olun. Çok yazık olacak. Sizden başkası mani olamaz bu gidişata.
Kızlar, o küçük sandığı unutmayın. Ne bakıyorsun öyle? Sana dedim, yapma etme dedim. Bu haremin bir kuralı var dedim. En iyi sen bilirsin.
Ne oluyor burada?
Nigar Kalfa eşyalarını topladı, saraydan ayrılıyor sultanım.
Hiçbir yere gitmiyor. Burada kalacak.
Ama sultanım İbrahim Paşam.
Burada kalacak dedim.
Kızlar sultanı duydunuz, emir buyurdular. Eşyaları yerine koyun.
Dışarı çıkın. Gülah, sen de çık, bizi yalnız bırak.
Emredersiniz sultanım.
Sen ki haremin en gözde kalfasısın. İbrahim Paşa da tutar seni. Ne oldu da birden düşman oldunuz?
Haşa sultanım, ne düşmanlığı.
Aniden dönmüşsün. O günden beri de yaptıkların malum. Söyle, ne oldu? Aranızda ne geçti?
Paşamız Hatice Sultan'ın canına kıymasından beni mesul tutuyor. Yanında olmadığım için kızmıştı. Ondan evvel oğlu öldü. Ona da engel olamadım. Hastalıklar, ölümler... O saray boğdu beni. Taşıyamaz hale geldim.
Hı. Demek bu yüzden. Neyse. Bir an önce toparlan. Aksi halde koruyamam seni.
Sultanım, size minnettarım. Teşekkür ederim. Hakkınızı nasıl ödeyeceğim?
Zaman gelince ödersin. Merak etme.